28 Ocak Salı bugün 2025 birinci ayın 28'i 2025. Şu an Unkapanı Köprüsü'nde suya bakıyoruz. Hacı Reis isimli bir tekne yanaştı. Suya düşen bir kişiyi yukarı çıkarmak için yardımcı oluyorlar. Suya bir erkek adam düştü. Erkek mi? Bayan mı bakıyoruz. Gücü yetmiyor. Şu an tekneye çıkmak üzere. Şu an can tehlikesinden kurtuldu. Şu an attı kendini gemi. Çok şükür şu an kurtulmuş bulunuyor. Unkapanı Köprüsü'nde Hacı Reis isimli tekne yetişti beyefendinin kurtarmak için.
Unkapanı Köprüsü, Eminönü Köprüsü arasında sahil kıyıda yürüyüş yaparken büyük ihtimal düşmüş. Şu an sarı kapşonu üstünde şu an daha can tehlikesi gitti ama soğuk, büyük ihtimal üşüyordur. Unkapanı Köprüsü'nde genç bir adam sarı tişörtlü can tehlikesini atlattı, kurtulmuş oldu. Karaya çıktı. Hacı Reis isimli bu tekneye de teşekkürler. Bir can kurtarmaya yardımcı oldu. Allah böylelerinden razı olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Olanlar olmayanlar için de teşekkürler.